İsrail Dışişleri Bakanı bir açıklama yaptı. Gazze'de sıkışınca bir avuç Gazze'li Müslümanı, o Hamas'ın El-Kassam Tugay'ın askerlerini, bir avuç yetimi, her tarafını duvarla çevirdiği o yetimleri durduramadı. Hiroşima'ya atılan bombanın tam üç katını attılar Gazze'ye, küçücük bir kara parçasına. Yetmedi, Amerikan savaş gemileriyle, İngiliz savaş gemileriyle bütün dünya devletleri İsrail'e silah verdi. Bu Gazze'yi yen diye. doksan gündür yenemiyor onu. Ve bugüne kadar ele avuca gelir daha bir sonuç alamadı. Sadece ve sadece her zalim kancığın yaptığı gibi, her ahlaksızın yaptığı gibi, her diktatörün yaptığı gibi sivilleri, kadınları ve çocukları öldürdüler. Dünyaya kadın hakları diye ders veren, insan haklarından bahseden, çocuk haklarından bahseden, yaşam hakkından bahseden zalimler bütün dünyanın gözü önünde Gazze'de hastaneleri vurdu, okulları vurdu, caddeleri vurdu, camileri vurdu, kiliseleri vurdu, bebekleri vurdu, kadınları vurdu, yaşlıları vurdu. Ama bir avuç o yetim, Allah'ın yetimi, Gazze'nin kahramanları El-Kassam Tugayı'nın o mücahitlerine dokunamadı. Dokunamayınca dedi ki ben önümüzdeki süreçte İsrail'in dışında operasyonlar yapacağım dedi. Nerede yapacaksın operasyon? İran'da, Türkiye'de, Katar'da, Lübnan'da, Hamas'ın üst düzey yetkililerinin olduğu her yerde operasyon yapacağım, suikast yapacağım, Hamas'ın liderlerinin hepsini öldüreceğim dedi. Bunu dedi, Türkiye'den bahsetti ya, Tayyip Erdoğan buna cevap yazdı. Cevap verdi buna Tayyip Erdoğan. Şimdi tabii okumuş adam, Cumhurbaşkanı olmuş adam. Onun için de cümleyi böyle kuruyor. Böyle bir yanlışa tevessül etme, etmeleri halinde şunu bilmeleri gerekir ki bunun bedelini, bunun faturasını çok ama çok ağır öderler. Bu okumuş adamın vereceği cevap. Buna ben cevap verecek olsam, benim topraklarımda operasyon yapacak, adam öldürecek Mossad'ın ben anasını, <clears throat> ben gırtlağını sıkarım diye kurarım cümleyi. Ona dünyayı dar ederim. Ona o operasyon notlarının hepsini rulo yapar, onun bir tarafına monte ederim onu. Ben olsam böyle derdim ama şimdi Cumhurbaşkanı okumuş adam, eğitimli adam, o mecburen o diplomasi dili kullanıyor. Bunun üzerine ne yaptılar biliyor musunuz? İran'ın, Şia olan İran'ın hakimiyetinde bulunan Lübnan'da, Beyrut'ta Hamas bürosuna bir saldırı düzenledi Mossad. Orası Hizbullah'ın kalesi. İran Şiasının desteklediği Hizbullah'ın kalesi orası. Ve o Hizbullah'ın kalesinde Mossad bir operasyon yaptı ve ardından da Hamas'ın Hamas lideri liderlerinden bir tanesi Salih El-Aruri'yi Beyrut'ta suikastle şehit ettiler. Onunla beraber de altı tane daha mücahiti, toplam yedi Hamas yetkilisini orada şehit ettiler. Şimdi bunu nasıl yaptılar? O istihbaratı kim verdi? Niye verdi? Ne oldu? Ne etti? Onların hepsini ileriki zamanlarda konuşacağız. Neyin ne olduğunu biliyoruz da bazı şeylerin zamanı ve zemini var. Onları orada konuşmak lazım. Şimdi bu adamı şehit ettiler ya. Şehit eder etmez Türkiye bir anda ne oluyor lan? İsrail savaşı Lübnan'a mı taşıyor? Lübnan'dan sonra Irak'a, Irak'tan İran'a, oradan Türkiye'ye mi gidecek? Ne oluyor lan? Hani bunlar Mossad, bunlar operasyon yapacaklardı. Gazze'yi unutturmak için Gazze'de bir batağa saplandılar. Şimdi olayı başka bir yerlere mi taşımaya çalışıyor diye insanlar kafası kurcalanmışken tam o esnada Türkiye'de T V beş Milli Gazete, kendisini rahmetli Erbakan Hoca'nın mirasçısı olarak adleden T V beş Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuyruğuna takılmış siyaset yapan ne milliler ne de görüşleri milli, ne bu ülkeyle bir hesap kitapları var. Tamam mı? Tek ve sadece ve sadece kendi makamlarını, kendi konumlarını düşünen bir tayfa, T V beş tayfası hemen bir manşet attı. Manşetinde de İsrail basınını kaynak gösterdi. Milli Gazete yirmi dört saat İsrail'e, Siyonizme küfreden, saldıran ve bütün varlığını, bütün siyasi duruşunu Siyonizmle mücadeleye adayan bir milli görüşün devamı olduklarını iddia eden T V beş İsrail basınını referans göstererek şöyle bir haber yaptı. Türkiye, Amerika'nın da baskısına boyun eğerek Hamas'ın üst düzey yetkililerinden Salih Aruri'yi sınır dışı etti. Ne zaman yayınlamış bunu? iki Ocak iki bin yirmi dörtte. T V beş yayınlıyor bunu. Bak, İran Şiası Beyrut'ta Hamas'ın ofisini Hamaslıları satıyorlar. Mossad orada operasyonu gerçekleştiriyor. Bizim iç kamuoyununda da bu görevi T V beş üstleniyor ve anında kamuoyuna değişik bir bilgi vererek dezenformasyon yapmaya çalışıyor. Sonrasında da Dezenformasyon Başkanlığı bunun yalan haber olduğunu ve iki bin on beşte İsrail gazetesinin yapmış olduğu bir haberi alıp T V beş ekibi tam Salih El Aruri'ye operasyon yapılıp şehit edildiği an Türkiye'de yayına soktu onu. Şimdi burada iyi niyet mi arayalım? Bu süreç başladığı andan itibaren Milli Gazete ve T V beş ekibi, bütün Saadet ekibi sadece bizim devletimize ve Tayyip Erdoğan'a küfretti. Bir kere bile İsrail'e laf söylemediler. İçindeki Tayyip Erdoğan'a olan kıskançlıklarından dolayı, nefretlerinden dolayı, intikamlarından dolayı Siyonizmle bile mücadele edemediler. Hamas'a terörist diyen Cumhuriyet Halk Partisi ile dün görüşmeye gitti Saadet Partisi'nin genel başkanı. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah bayrağına laf söyleyen C H P ile aynı yatağa kalkanlar gelip bize Filistin üzerinden ders vermeye kalkmasınlar. T V beş ekibinin, Milli Gazete ekibinin ve onunla birlikte Saadet Partisi ekibinin kime hizmet ettiğini artık Sağır Sultan da duydu, Kör Salih de gördü onu artık. Bunu da araya not olarak gireyim onu. Tanıyın, tanıyın. Salih El Aruri'yi şehit etti Mossad. Annesi bir açıklama yaptı. Annesini gördüm. İşte bu kadınlar var ya, bu kadınlar. Bu kadınlar dünyanın tarihini değiştiriyorlar. Ağzı dualı, alnı secdeli, elinde tesbihiyle ömür tüketen bu kadınlar var ya, bu kadınlar. Cenneti Allah işte bu kadınların ayaklarının altına koydu. Onlar evlat doğurdular, dualarla, salavatlarla beşiğini salladılar. Onları emzirdiler. Rahmetli anam derdi, on çocuk büyüttüm, hiçbirinize abdestsiz göğüs vermedim dedi anam. İşte böyle kadınlar. Bu kadın oğlunun şehadet haberini alınca oğlumun şehadetini tebrik ediyorum dedi. Oğlum bu dereceye ulaşmak istiyordu. Allah onu ona nasip etti, mübarek olsun dedi. Kız kardeşi televizyonlara açıklamalar yaptı. Dedi ki hüzünlüyüz, üzüntülüyüz ama sesimizi çıkaramayız. Çünkü diyor benim ağabeyim, benim kardeşim Gazze'deki çocuklardan daha değerli veya değersiz değil. Çok şehidimiz var. Elhamdülillah Allah benim kardeşime şehadet nasip etti. Şehadet bir yok oluş değildir. Biz onunla cennette buluşacağız. Mübarek olsun. Neredeyse bu kadınlar, bu aile evlatları şehit oldu diye tebrik kabul edecekler. İmana bakar mısın? Teslimiyete bakar mısın? Işıklar içerisinde uyusun. Juan Fran gözlüklerle ölü cenaze uğurlayanlar, evlatları şehit olunca onunla gurur duyan, Allah'a hamd eden kadınlara cahil cühela diyorlar. <laughs> Peki arkadaşlar, Hamas'ın bu üst düzey yetkililerinin Beyrut'ta vurulması, savaşın Gazze'den çıkarılıp başka noktalara İsrail tarafından taşınmasının amacı ne ola ki? Baktınız mı olay? Şimdi bu suikastten hemen sonra başka bir olay daha oldu. İran'da dün Süleyman, Kasım Süleyman vardı. Kasım Süleymani'nin Sene-i Devriyesinde, cenazesine Sene-i Devriyesinde iki tane patlama oldu. Yüzün üzerinde kişi öldü. seksen dört diyorlardı ama bugün bir baktık yüzün üzerinde ölü var. Bak arkadaşlar, İsrail Gazze'de sıkıştı. Bütün dünya artık İsrail'e lanet okumaya başladı. İsrail'in işgalci ve terörist devlet olduğu halklar tarafından tescil edildi. Bunun için İsrail cepheyi dağıtıp olayı farklı boyutlara da taşımaya çalıştı. Bununla alakalı ilk tehditini yaptı. Baktı ki Türkiye yemiyor. Tamam, Türkiye yemiyor. Bunun üzerinden hemen Lübnan üzerinden haritayı bir getir. Lübnan üzerinden Alttan, orada Amerikan üsleri çoktur orada. Koridordan buradan Lübnan üzerinden girecekler. Olayı Irak'a, onun oradan efendime söyleyeyim P K K ile buluşturacaklar. Ona eylem yaptıracaklar. İran'ı olayın içerisine katacaklar. İran şimdi Hizbullah'la onlara bomba atacak. Onlar vay sen bize bomba mı attın, o zaman bunun bedelini ödeyeceksin deyip olayı başka boyutlara taşımaya çalışıyorlar. Bu sıkışmışlığın, bu kaybedişin ayak sesleridir. Savaşı farklı coğrafyalara taşıyabilmek için bütün imkanlarını kullanıyorlar. Onun için İsrail'e gidecek olan Amerika Birleşik Devletleri'nin Dışişleri Bakanı Cuma, Cumartesi günü Türkiye'ye geliyor. Sebep ne? Amerika bu savaşın başka ülkelere ve başka coğrafyalara taşınmasını istemiyor. Kasım ayında ülkede seçim var ve demokratlar sıkışmış vaziyetteler. Cumhuriyetçilere kaybedecekler. Onun için savaşın bitmesi lazım. Netanyahu'nun alıp yargılanıp bütün kabahati Netanyahu'ya yıkıp orada bir Amerika'nın istediği gibi bir Filistin devleti oluşturmaya çalışıyorlar. Filistin'de üç grup vardır arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Filistin Kurtuluş Örgütü'dür. Bütün Batı'nın ve İsrail'in tanıdığı meşru hükümet diye karşısına muhatap aldığı biraz daha sol menşeli düşünen, İsrail kendisine ne kadar alan açarsa, Amerika kendisine ne kadar yol verirse o kadar yol yürüyen Filistin Kurtuluş Örgütü var. Bir de Lübnan tarafında Hizbullah var. Hizbullah daha çok Şia mezhebine mensup ve İran destekli hareket eden gruplar. Üçüncü grup Hamas. Sünni Müslümanlardan oluşan Gazze ağırlıklı çalışan Hamas var. Anladınız mı şimdi mevzuyu? Yani coğrafyayı okurken bunları bilmek zorundasınız arkadaşlar. Geçen bir hafta önce İran Dışişleri Bakanı kalktı dedi ki Aksa Tufanı, yani yedi Ekim'de Hamas'ın başlattığı bu harekat Kasım Süleymani'nin intikamı için yapılmıştır. Hamas kalktı ayağa, yalanladı İran'ı. İran'ın olayla alakası yok. İran'ın bizde bağı yok. İran'ın böyle bir direktifi falan yok. Bizim doksan gündür verdiğimiz mücadeleye İran konmaya çalışıyor. Kendi olayıymış gibi bütün dünyaya tanıtmaya çalışıyor. İran yalan söylüyor deyip yalanladı onu Hamas. Onun üzerine hemen Beyrut'taki Hamas'ın ofisi vuruldu. Şimdi bir de Katar'da, Türkiye'de yapacağız onu dediler, değil mi? Anladınız mı mevzuyu? Peki Türkiye'de yapacaklar mıydı bunu? Evet, yapacaklardı. Suudi Arabistan'daki maçın, Anıtkabir'de o eylem yapan, şeriat istiyoruz diye eylem yapan elemanın bu mevzularda, bu mitingde, Galata'da, Galata Köprüsü'nün üstündeki mitingde hilafet bayrağı muhabbetini gerip ortalığı, bu hilafet istiyoruz diye yolda yürüyen o beyaz bayraklı elemanların da görsellerini alıp Türkiye'de yeni bir Mossad destekli darbe yapacaklardı. Peki bunu nasıl yapacaklardı?
Bunlar mevzular. Bunlar zemini oluşturacak. Ardından da sakallı kişiler, başörtülü kişiler böyle sinagoglara, kiliselere, camilere, Taksim Meydanı'na, efendime söyleyeyim tren garlarına, uçaklara bombalı suikastler, eylemler yapacaklardı ve ülke kaosa sürüklenecek. İsrail'in çöküşüne vesile olan Hamas'ın yanında duran, onun diplomatik anlamda bütün masalarda çalışma yapan Türkiye'yi oyunu saf dışına, oyunun dışına iteceklerdi. Bütün hikaye bunun üzerineydi. Mossad bunun için elemanlarını gönderdi ama bizim Milli İstihbarat Teşkilatı bu Mossad'ın sanki kıçlarına takip cihazı takmış gibi her tarafta tek tek bunları takip etti. Operasyon için düğmeye basıldı ve ardından da bu Mossad'a çalışan bir sürü kişiyi, otuz altı kişiyi aldılar. on iki tanesinde yerlerini tespit edip almaya çalışıyorlar. Eylem kabiliyetini ortadan kaldırdılar. Bir önceki hafta P K K'nın eylemi, P K K'nın eyleminden sonra milli yas muhabbeti, ardından bildiri muhabbeti, şehit cenazelerindeki provokasyon, sonrasında işte hilafet geliyor, ardından işte la ilahe illallah kelimetullah bayrağı, yok bilmem Suudi Arabistan Atatürk'ümüze izin vermedi, Araplarla aç arayı. Bu oyunların hepsi aslında büyük oyun için yapılmıştı. Şimdi şu tiplere bak, istihbaratın yakaladığı tiplere bak. Bir göstersene Nüket. Bu adamlar, şimdi şu adamın yapacağı eylemi Ulaş tahmin edebiliyor musun kime yıkılacağını? Anladınız mı? Biz bunları yirmi sekiz Şubat sürecinde gördük. Müslüm Gündüzler, Fadime Şahinler, takkeler, zikirler, dergahlar, öldüm, bittim, Allah, Allah. Ondan sonra üzerimizden tankla geçtiler. Ama Müslüman aynı delikten ikinci kere sokulmaz. Bu millet o yirmi sekiz Şubat soğuğunda yediği ayazı unutmadı. Geçirdi o zamanları ama yediği ayazı unutmadı. Bu ülkede şimdi önümüzdeki günlerde çok daha şey göreceksiniz. Suudi Arabistan'daki o futbol maçının bütün detaylarını göreceksiniz. Bunun yanında şu Galata Köprüsü'nün üzerindeki eylem sonrasında bu hilafet muhabbeti yapan elemanların, Ümit Özdağ ve ekibinin, o mahkeme koridorlarında posta koyan tiplerin önümüzdeki günlerde ne olduğunu göreceksiniz. Devlet bazen böyle uykuya yatar, uyuyormuş gibi yapar. Sen de meydanı boş bulursun, ulan hazır devlet uyuyor, ben istediğim gibi atımı koşturayım dersin. Ondan sonra üzerine bir ağırlık çöker, sonra sonrası yok. Anladınız? Uyanık olacağız.